Kredi kartıyla kurban satın alınması caiz midir?
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Ayet-i kerimede enfiku min tayyibati ma kesebtum. Yani enfiku kelimesi zekatınızı verin, infak edin. Min tayyibati ma, kazancınızın tayyibat kelimesi temiz, temizlerinden. E şimdi burada kredi kartı meselesinde taksitlerden bir tanesi kaçırıldığında değerli Zafer burada ne olacaktır? Otomatikmen faize düşecektir. E şimdi burada ne oldu? Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri helalinden yapın. Yani haram yapılarak, haram fiillerle Allah'a kulluk e, doğru olmayacaktır. E, ancak ben asla böyle bir yanlışa düşmeyeceğim vesaire. Onun için biz kredi kartlarına e, yani yapın asla demeyiz. Yani biz taşımıyoruz. Neden? Çünkü hayat bir defa yaşanıyor. Orada bir taksidi kaçırırsın, harama düşersin, faiz. Allah Celle Celaluhu bana düşmanlık ilan ettiniz dediği şeylerden bir tanesi faizdir. İkincisi Allah'ın veli kullarına, Allah'ın dostlarına, Allah'ın sevdiklerine, yani iman ehline düşmanlık yapma. Men adali veliyen fakat azentu bil harb. Kim benim dostlarıma düşmanlık yaparsa ben ona savaş ilan ederim. E, bu bir. İkincisi de fe illem tef'alu, faizden vazgeçmezseniz fe edenu bi harbi min Allah ve Resulü. Allah peygambere savaş ilan ettiniz. Yani e, yapılır diye rahat fetva vermek doğru değil. Ancak bir adam kredi kartıyla kurbanını kesti de hakikaten yani bin lira bin lirasını ödedi, taksitleri de kaçırmadıysa, harama da düşmediyse artık o kendi kararıdır. Allah kabul eylesin.